Aktarlarda kış çaylarını tercih eden vatandaşlar ıhlamur, zahter, zencefil, tarçın, kuşburnu, nane limon gibi bitkilerle hazırlanan karışımlar yoğun ilgi görüyor. Hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte nezle, grip, soğuk algınlığı ve bronşit gibi hastalıklar artış gösterdi. Vatandaşlar bağışıklık sistemlerini dinç tutmak için aktarlarda bulunan şifalı bitkilere yoğun ilgi gösteriyor.
Genellikle ıhlamur, zencefil, kış çayı, kuşburnu, hibisküs bunları tercih ediyorlar. Onun dışında bizim önerdiğimiz bağışıklık sistemleri güçlensin diye propolis diye bir sıvı propolisimiz var. Onu öneriyoruz. Arı sütü, bal, polen bunları da kullanıyorlar ama bitki olarak genelde kış çayı, hibisküs, kuşburnu bunları tercih ediyorlar. Yani ilgileri yüksek. Evet, geliyorlar, tercih ediyorlar. Yani doğal, e, alternatif olarak doğal tıbbı kullanmak istiyorlar. O yüzden gelip tercih ediyorlar.